Merhaba, hoş geldin. İsmim Evşen Ayçiçek ve bugün kalça açıcılara odaklanacağımız bir yoga asana pratiği gerçekleştireceğiz. Bu kaydı Zonguldak Empati Psikoloji'nin güzel alanında, son derece huzurlu ve keyifli kliniğinde kaydediyoruz. Eğer hazırsan matına yerleşebilirsin. Matın uzun kenarına bakacak şekilde bir bağdaşa doğru oturdum. Eğer bağdaş senin için zorlayıcıysa altına blok veya minder alabilirsin veya alt bacaklarının üzerine gelecek şekilde oturabilirsin. Omurgayı önce yükseltiyorum. Çene hafifçe göğse, karnı içeriye doğru topladım. Aldığın nefesle başın tepesinden yukarıya doğru uzama hissini, kuyruk sokumundan da yeryüzüne doğru uzama hissini bul. Omurganın iki yönlü yaptığı uzamayı araştırıyorum. Aldığın nefesle göğsün yükselsin ve nefesini boşaltırken kuyruk sokumundan zemine doğru. Bakışlar yerde. Eğer hazır hissediyorsan göz kapaklarını kapatabilir ve bu pratik için kendin veya bir başkası, bir başka varlık ya da bir durum için bir niyette bulunabilir. Pratiğinden doğacak tüm olumlu faydaları bu duruma, kişiye, kendine adayabilirsin. Yavaşça gözlerini kırparak aç ve gönder iki kolu yanlardan gökyüzüne doğru. Bakışlar baş parmaklarında. Aldım derin bir nefes, yüksel. Nefesini boşaltırken dirseklerini bük, göğüs kafesini gönder yukarı. Aldığın nefese tekrar kollar yukarıya. Nefesini boşaltırken dirsekleri bük ve göğsünü aç yukarı doğru. Bir kez daha yükselt kolları yukarıya ve nefesini boşaltırken dirseklerini bük, göğüs kafesi gökyüzüne doğru. Son kez gönder kolları gökyüzüne. Göğsünü sağa doğru çevir. Sol elle sağ dizden yakala. Sağ elini gönder geride yere, eller parmak ucunda. Aldığın nefesle göğüs kafesini yükselt yukarıya. Nefesini boşaltırken burguyu derinleştirerek bakışları al geriye doğru. Aldığın nefesle göğsü yükselt ve nefesini boşaltırken geriye doğru burgunu derinleştir. Bir kez daha aldığın nefesle yüksel ve nefesi boşaltırken bakışları geride tutuyorum. Önce başını öne doğru çevir, ardından göğsün gelsin ve sağ kolunu başın tepesinden sola doğru uzat. Sağ kalçayı hala yerde tutuyorum. Bakışların zemine doğru olabilir veya koltuk altından yukarıya gökyüzüne doğru bakabilirsin. Bu göğüs kafesini biraz daha açmanı sağlayacak.
Gel ortaya toparlan. Sağ el sol dizden yakalasın. Çeneyi göğse doğru al. Başı kolların arasına doğru devirirken kalbin arkasını, sırtını geriye doğru aç. Ve göğsünü yükselt tekrar kollarına doğru. Bu defa sol kolu çözdüm ve gönder sol elini geride yere. Aldığın nefesle göğüs kafesini doldur. Nefesini boşaltırken burgunu derinleştir. Aldığın nefesle tekrar göğüsle yükseldim. Nefesi verirken bakışlar geriye doğru. Al nefes, yüksel yukarı. Nefesi boşaltırken tekrar. Önce bakışlarını bana doğru çevir, öne doğru al. Ardından göğüs kafesini ve sol kolunla bu defa sağa doğru uza. Bakışlar yeryüzüne doğru olabilir veya yukarıya doğru alabilirsin bakışları. Bu göğüs kafesini biraz daha açmana yardım edecek. Tekrar gel, gel ortaya ve sol el sağ dizin üzerinde. Bir kez daha kalbin arkasını geriye doğru aç. Ardından göğsü kollarına yakınlaştır ve kollarını çöz. Dizlerimin üzerine geliyorum. Arkada ayaklarım parmak ucunda olacak. Ve topuklarımın üzerine oturdum. Bacak kaslarını kullanarak yavaşça kendini dizlerin üzerine doğru kaldır. Ve yine bacak kaslarını kullanarak yavaşça tekrar topuklarıma doğru oturuyorum. Bir kez daha yüksel ve otur. Son kez yapıyorum. Yükseldim. Bu defa sol ayağının iç kenarı matın uzun kenarına bakacak şekilde yana doğru yerleştir. Derin bir nefes alıyorum. Yükseldim. Nefesi boşaltırken kalçanı sol topuğuna doğru ağırlaştır. Aldığın nefesle toparlan yeniden sağ dizinin üzerine doğru ve nefesini boşaltırken kalçayı ağırlaştır. Aldığın nefesle yüksel. Nefesi boşaltırken tekrar ağırlaştır kalçayı. Son kez yapıyorum. Yükseldim ve kalça topuklara. Sol elin sol ayağının iç kenarından yere doğru bastın. Göğsünü sağa doğru iyice aç. Sağ kolu yukarıya doğru kaldır. Bakışlar yukarıdaki elimde. Göğsü tavana doğru çeviriyorum. Aşağıdaki elinle yeri itmeye devam et. Ve yavaşça yüksel. Bu defa sağ elin matın sağında yere gelsin. Avuç içini yere doğru bas. Sol kol başın tepesinden ileriye, sol bacağı kaldırdım.
Sol elin başın arkasına gelsin. Diz ve dirseği ortada buluştur. Tekrar uzat. Diz dirsek buluşsun ortada. Tekrar uzat. Bir kez daha diz ve dirseği buluştur ve uzat. Son kez diz ve dirsek buluşsun. Bu teması koruyarak sol ayağını sağ elinin karşısına doğru yerleştir. Arkadaki ayak parmak ucum geriye doğru. Ellerinden destek alarak sağ bacağını biraz daha geriye doğru yürüt. Ve hazır olduğunda gövdeni yükseltebilirsin. Kolları iki yandan yukarıya doğru gönder. Çapraz dirseklerden yakala. Başını geriye yaslayarak göğsünü aç yukarıya doğru hafifçe. Aldığın nefesle kalçayı toparla yukarı. Nefesini boşaltırken bir kez daha topuğuna doğru ağırlaştır. Tekrar aldığın nefesle yüksel. Nefesi boşaltırken kalçayı ağırlaştır. Sağ el yere gelsin. Sol kol geride ayağıma doğru. Sol elimi gözlerimle takip ederek geniş bir daire çiziyorum. Kalçayı geriye doğru aldım. Sol bacağı düzelt. Ayak parmak uçları sana doğru. Sol kolunla ayağının ilerisine doğru uzan. Tekrar bas ayağını ve gönder kolunu geriye doğru. Kalçayı ağırlaştır topuklara. Bir kez daha yap. Bir daire kolunla düzelt öndeki bacağını. Ayak parmak uçları sana doğru. Bakışlar elimde. Tekrar kolu geri gönderdim. Kalçayı ağırlaştır topuğa doğru. Son kez öndeki bacağı düzelttim. Sol elle ileriye doğru uzat. Ardından dizini bük ve elin, sol elin başın arkasına yerleştir. Sağ ayak parmak ucunu matın kısa kenarına paralel olacak şekilde yana doğru çevirdim. Dizi ve dirseği buluştur. Ardından bu teması koruyarak yükselt bacağını ve kolunu. Bir kez daha uzat ileriye doğru. Ayak yere gelsin, dizi büktüm. Ellerden de yardım alarak tekrar toparlan ortaya doğru. Bir kez daha yükseldim dizlerimin üzerine. Bu defa sağ ayağımın iç kenarı, matın uzun kenarına bakacak şekilde sağa doğru yerleştirdim. Al derin bir nefes. Nefesini boşaltırken kalçanı öndeki topuklara doğru ağırlaştır. Topuğa doğru tabii ki. on tane topuk yok. <laughs> Tekrar yüksel ve nefesini boşaltırken kalçayı ağırlaştır. Bir kez daha yüksel ve kalçayı topuğa doğru ağırlaştır. Son kez yapıyorum. Yükseldim. Kalçayı ağırlaştır. Sağ el sağ ayağın iç kenarından yere. Göğsünü aç yana doğru ve sol kol yukarıya doğru. Bakışlar mümkünse yukarıdaki elimde. Eğer bu boynu yoruyorsa bakışları karşıya veya yere doğru alabilirsin.
Son bir nefes. Ve ayağını yere sağlam basarak tekrar gel ortaya doğru. Bu defa sol el matın sol tarafında avuç için yerleşsin. Sağ kolu kaldır yukarıya. Gönder geriye başın üzerinden ve sağ bacağı kaldır. Sağ el başın arkasında, diz ve dirseği ortada buluştur ve tekrar uzat. Diz dirsek buluşsun ve tekrar uzat. Diz dirsek bir arada, bir kez daha uzat. Son kez dizi ve dirseği buluştur. Bu teması koruyarak sağ ayağını sol elinin karşısına doğru yerleştir. Ellerinden destek alarak arkadaki dizini biraz daha geriye doğru al ve yavaşça yüksel. Kollar iki yandan gökyüzüne, yakala çapraz dirseklerden. Başını hafifçe geriye doğru yasla. Küçük bir göğüs açıcı. Ayağını yere sağlam basarken kalçayı yükselt. Nefesini verirken kalçayı ağırlaştır. Aldığın nefesle kalçayı yükselt. Nefes verirken kalçayı ağırlaştır. Son kez. Aldığın nefesle yüksel. Nefesini boşaltırken kalçayı ağırlaştır. Sol el yere gelsin. Sağ kolu arkadaki ayağıma doğru gönderdim. Sağ dizimi yana doğru açıyorum. Gözlerim sağ elimi takip ediyor. Sağ elimle geniş bir daire yaparken öndeki bacağı düzelttim. Ayak parmak uçları sana doğru, sağ ayağının ilerisine doğru uza. Tekrar bas sağ ayağını, gönder kolunu geriye doğru, kalçayı ağırlaştır. Yap geniş bir daire, öndeki bacağı düzeltirken gönder sağ kolunu ileriye doğru. Ve tekrar ayağını sağlam bas, kalçayı ağırlaştır, kol geriye. Son kez geniş bir daire yaparak uzattım ileriye. Ardından sağ ayak yere sağlam bir şekilde bassın. Arkadaki ayak parmak ucun takılı. Sol dizini kaldır. Öndeki bacağı gönder geriye plank için. Matın dışındaysan hemen kendini matın içine doğru hizalayabilirsin. Diz yere, göğüs kafesi ellerinin arasına, çene ileride, göbek deliğim ve kalçam yüksek. Bütün bedeni sar mata doğru, eller on parmak matın dışında. Geniş kobra için ellerle yeri iterken göğüs kafesini aç karşıya doğru. Omuzlarım geride ve aşağıya. Bir kez daha kapan, göğüs zeminle buluşsun. Eller göğsün iki yanında. Tak ayak parmak uçlarını ve gönder kalçanı aşağı bakan köpek için. İlk aşağı bakan köpek, bu yüzden pedallayabilirsin. Bir dizini büküp ardından diğerini uzatarak Ve yavaşça sabit bir aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Ellerle yeri kuvvetli bir şekilde itiyorum. Göğsünü bacaklara doğru yakınlaştır. Kuyruk sokumundan yukarıya doğru uza. Baş boyun rahat. Parmak uçlarına doğru yüksel. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Dizlerini bük fakat yere gelmesin. Kalçayı geriye doğru gönder ve tekrar aşağı bakan köpek. Omurga dalgalanması. Bir kez daha parmak uçlarını yüksel. Omuzlarını el bileklerine doğru taşı. Dizlerini bük. Kalça geriye, aşağı bakan köpek. Taşı omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru. Sol dizi bük, sol dizi yere gelsin. Ve sağ ayağını sol dizine paralel olacak şekilde yanda yere doğru yerleştir. Ayağın dış kenarı yerde. Eller parmak ucunda. Ellerini ileriye doğru uzat. Puppy pose için. Ve göğsünü zemine doğru ağırlaştır kollarının arasından. Sağ bacağın düz, güçlü. Ve parmak uçlarını yere basarken göğsünü yükselt ve yavaş yavaş ellerini kendine doğru yürüt. Sağ bacağı kaldır, gönder geriye doğru ve olabildiğince sola doğru al, dizini bük. Sanki bacak bacak üstüne atar gibi. Sağ dizini sol dizinin arkasına yerleştir. Ayaklar iki yana, kalçayı ayaklarının arasından yere doğru ağırlaştır. Dirsekler yere gelebilir. Veya ellerini dizinin üzerinde yumruk yapıp başını ellerinin üzerine koyabilirsin. Birkaç nefes buradayım. Karın yumuşak. Karın kaslarını gevşek bırak. Başı ağırlaştır. Ve tekrar bak matın önüne, iki elini de yerleştir. Yüksel, gel dört ayağa doğru. Sağ ayağını sağ elinin dış kenarına yerleştir. Sol ayağını sol elinin dış kenarına yerleştir ve kalçayı ağırlaştır Malasana için. Avuç içleri birleşik. Dirseklerle dizleri iki yana doğru itiyorum. Kuyruk sokumu aşağıya doğru gönder. Göğsünü aç, omuzları olabildiğince geriye doğru al. Başın tepesinden uzama hissini koru. Ve biraz hareketli bir malasana olsun. Bir sağ ayak parmak ucuna doğru yüksel. Topuğu bas. Diğer ayak parmak ucuna doğru yüksel. Biraz hareket getirelim ayak bileklerine de. Belki her iki ayak bileğini de kaldırırsın. Ve tekrar topuklar yerde.
İşaret parmağın ve baş parmağın birleşik, diğer parmakları birbirine doğru kenetledim. Ve sanki bir ok atar gibi ellerini yere doğru uzat ve dizlerini iki yana doğru itmeye devam et. Ardından kollarını kaldır yukarıya doğru. Ayaklarını sağlam basarken yüksel yukarıya. Ayakları kalça genişliğinde birbirine yakınlaştır. Bakışlar baş parmaklarda. Eller yere gelsin. Gönder bacakları geriye, aşağı bakan köpek için. Parmak uçlarına doğru yüksel. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Dizlerini bük fakat yere gelmesin. Kalçayı geriye doğru gönder ve tekrar aşağı bakan köpek. Bir kez daha parmak uçlarını yüksel. Omuzlarını el bileklerine doğru taşı. Dizlerini bük. Kalça geriye, aşağı bakan köpek. Taşı omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru. Sağ dizini bük ve matı yerleştir. Sol ayağın sol tarafta, ayağın dış kenarı yere gelsin. Eller parmak ucunda, ellerini ileriye doğru uzat ve göğüs kafesini ağırlaştır. İki kolunun arasından zemine doğru. Sol bacak güçlü. El parmaklarını da yere iterken göğüs kafesini kaldır ve yürüt ellerini kendine doğru. Sol bacağı kaldır, olabildiğince sağa doğru gönder. Dizini bük ve bacak bacak üstüne atar gibi sol dizini sağ dizinin arkasına yerleştir. Ve kalçanı devir topukların arasından yere. Üst gövde bacakların üzerine doğru ağırlaşsın. Karın rahat, karnı sıkmıyorum. Kalçandaki esnemeyi hisset. Pozdan çıkmak değil de pozun içine doğru yerleşmeye yönel. Tekrar ellerini yerleştir matın önünde. Dizlerinin üzerine gel. Dört ayaktayım. Sağ bacak geriye, sol bacak geriye, plank. Ve kalçanı ağırlaştırmaya başla. Göğsünü iki kolunun arasından karşıya doğru aç. Dizler yukarıda, yukarı bakan köpek. Ellerle yere basıyorum. Omuzlar geride ve aşağıda. Göğsüm açık. Ve tekrar aşağı bakan köpek.
Sol bacağını kaldır yukarıya doğru, sol dizini bük. Sol diz sağ dirseğe, çapraz dirseğe doğru gelsin. Ardından bacağını aç ve ayağının dış kenarı yanda yere temas etsin. Sağ kolunu kaldır yukarıya, arkadaki topuğunu devir. Bakışlar yukarıdaki elimde. Şimdi öndeki sol dizimi büküyorum. Kalçayı öne doğru uzattım. Tekrar sol dizi düzelt. Sağ dizini bük, kalça geriye. İkisi arasında gidip geliyorum. Bir ileri, bir geri doğru. Ve sabit bir yıldızdayım. Yavaşça oturdum. Sol ayağını yere bas. İki elinle dizinden kavra ve getir sol ayağını sağ dizinin arkasına doğru. Sağ kolla bacağı yakaladım. Kendime doğru çekiyorum. Sol el geride, bakışlar geriye. Göğsünle yukarıya doğru yüksel. Arkadaki elime yığılmıyorum. Birkaç nefes buradayım. Sağ ayak parmak uçları da sana doğru. Bakışları ayaklarına doğru al. Sağ elinle sol ayağının dış kenarından yakala ve sol bacağını uzat ileriye doğru. Bakışlar tekrar geriye ve sol kolunu da kaldır. Aynı zamanda bir denge pozu. Bakışlarının sabitliği, nefesinin sakinliği ve karın kuvvetin önemli. Bakışlar öne gelsin ve bacaklarını çaprazlayarak sağ bacağın üzerine doğru yerleştir. Önce göğsünü yükselt yukarıya doğru. Nefes verirken kapan bacaklarına. Dizlerin arkasını yere doğru itiyorum. Ve tekrar yüksel. Sol ayağını geldiğimiz yere geri döner gibi açık bir şekilde yerleştirdim. Her iki elinde matın kısa kenarına bakacak şekilde yerde. Arkadaki sağ ayağımın iç kenarını mata temas ettiriyorum. Ellerle yere iterken kalçayı kaldır. Öndeki bacak geriye, aşağı bakan köpek için. Tekrar taşı omuz başlarını el bileklerinin üzerine plank. Bu defa sağ bacağı kaldır, sağ dizi bük ve sol dirseğine doğru değdir. Ardından bacağını aç, ayağın dış kenarı yerde. Sağ elinle yere kuvvetli basarken arkadaki ayak topuğunu devirdim. Gönder kolunu yukarıya doğru. Bakışlar yukarıdaki elimde.
Şimdi sağ ayak tabanımı bastım. Sağ dizini bük ve kalçayı öne doğru it. Dizini düzelt. Bu defa geriye doğru. Bir kez daha. Dizini bük, öne doğru gel. Düzelt. Arkadaki dizi büktüm. Kalça geriye doğru. Birkaç kez bu iki hareket arasında gidip geliyorum. Ve düzelttim. Ardından yavaşça otur. Sağ ayak tabanını bas. Kala sağ dizinden sağ ayağını sol dizinin yanına, dış kenarına doğru yerleştir. Sol elle bacağı sarılırken gövdeni sağa doğru çevir. Bakışlar geride, sağ el arkada, parmak ucunda. Göğüs kafesini yukarıya doğru uza. Nefesini boşaltırken burguyu derinleştirebilirsin. Bakışlar önde. Sol elinle sağ ayağını dış kenarından yakala ve bacağını düzelt. Bakışlar geride, sağ kol geriye doğru. Aynı zamanda bir denge pozu. Birkaç nefes buradayım. Bakışları öne doğru aldım. Bacakları çaprazlayarak üst üste yerleştir. Önce göğsünü yükselt. Al bir nefes. Nefesini boşaltırken kapan bacaklarına doğru. Bir iki dizini de yere doğru it. Göğsü yükselt, eller iki yanda. Sağ ayağı kurtar ve her iki ayak tabanların yere gelsin. Eller alt bacaklarda. Karın kuvvetini kullanarak alt bacaklarını yükselt Navasana için. Avuç içlerim yukarıya doğru bakıyor. Göğsümü kollarımın arasından bacaklarıma doğru yakınlaştırmaya çalışıyorum. Sırtı yere doğru, bacakları ileriye doğru uzat. Karın kuvvetini kullan ve yavaşça zemine doğru yerleş. Ayak tabanlarını yere bas. Dizlerini kendine doğru çek. Ayaklarının dış kenarından yakala. Happy baby, mutlu bebek pozu için. Dizleri koltuk altlarından yere değdirmek ister gibi kendime doğru çekiyorum ayak tabanlarından. Bacaklar doksan derece. Sağa sola doğru yaylanabilirsin. Bir bacağını uzatıp ardından onu büküp diğerini uzatabilirsin. Dizleri birbirine doğru kavuştur, bacaklarına sarıl. Kolları iki yana doğru aç. Her iki dizi de sola doğru devir. Bakışlar sağ tarafta.
Tekrar dizleri toparla, gel ortaya ve bu defa sağa doğru devir dizleri, bakışlar sol tarafta. Bir kez daha getir ortaya doğru ve bacaklarını mat genişliğinde uzat Şavasana için. Tüm emeğin ardından gelen teslimiyet pozu Şavasana. Bacaklar mat genişliğinde açık. Avuç içlerin tavanı görsün. Ve bütün bedeni yer çekimine doğru ağırlaştır. Çeneni sağa sola doğru hareket ettir. Ardından gevşek bırak. Dil ağız boşluğunda serbest. Yüz kasların rahat. Göz kapakları nazikçe birbiriyle temas halinde. Şakaklar, kaşlar, alın yumuşak ve yanaklar. Ayak parmak uçlarından başlayarak bütün beden dört yönden yukarıya doğru rahatlıyor. Ve saç diplerinden başının tepesine doğru. Tüm beden rahat. Yüzüne serin su damlalarının geldiğini hayal et. Ve her bir damla yüz kaslarını gevşeterek iki yandan yeryüzüne doğru akıtsın. Geniş bir yüz ile. Yavaş yavaş el parmaklarını, ayak parmaklarını oynat. Nazik hareketler bedenine yayılsın. Ve sanki güne yeni başlar gibi kolları başın tepesinden geriye doğru gönder. Şöyle bir gerin ayaklardan el parmak uçlarına kadar, ardından bütün bedeni tekrar yumuşakça bırak zemine doğru.
Ayak tabanlarını bas yere, dizleri kendine doğru çek. Sağ veya sol, rahat hissettiğin bir yöne cenin pozu için devril. Cenin, anne karnında insan bedeninin yaptığı ilk poz. Aynı zamanda yeniden doğum pozu. Pratiğin başında bir niyet koyduysan o niyeti hatırla. Ve mümkünse gözler kapalı kalacak şekilde veya bakışları yerde tutarak yavaşça bir oturuşa doğru yüksel. Başın tepesinden yukarıya doğru uzama hissini bul. Avuç içlerini birleştir Anjali Mudra. Baş parmaklar göğsün arasına temas etsin. Dirsekler yere doğru, göğüs yukarı. Kendine ayırdığın bu değerli vakit için, sana eşlik eden nefesin ve sağlıklı bedenin için teşekkür et. Ve başı kalbin önünde eğ, alın parmakları yakınlaşsın. Yavaşça gözlerini kırparak değerli olana, kaynağına doğru aç. Hazır hissettiğinde başını kaldırabilirsin. Namaste.